Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere flash belleğinizdeki NO MEDİA veya üzerine bir disk yerleştirin hatasının çözümünü göstereceğim sizlere. Hatamız şu şekilde. İlk önce tarayıcımızı açalım. Buraya USB Debru yazmamız yeterli. Yazdığımız zaman ilk sitede Rus bir site. Girdiğimiz zaman ilk siteyi ben İngilizce olarak kullanıyorum. Dil değiştirebiliriz buradan. Açılan pencereden Files, aşağı indiğimiz zaman Chips Bank, buraya tıklayalım. Şu şekilde şuradakini. Açılan siteden aşağılara indiğimiz zaman burada programın sürümleri var. Diğerlerini indirdim, oldu mu olmadı mı tam şey değilim. Her neyse, ilk UMP Tool yazıyor burada. Buraya tıklayalım. Bir saniye açılacak. İnternetim biraz yavaş. Açılan program bu şekilde bir program. Aşağılara indiğimiz zaman burada sürümler mevcut. Buradan yazının üstündeki şu RAR dosyasına tıklayalım. 2019 sürümünü. Açılan şeyi indirelim. Ben daha önce indirdim. Gerek yok. 4 MB'lık, 5 MB'lık bir dosya. Program klasörü bu. Klasörü açalım. RAR dosyasında klasörü çıkarabilirsiniz. Açılan şeyden bir daha tıklayalım buraya. Buna sağ tık yönetici olarak çalıştır butonuna tıklayalım. Flash belleğimi gördü burada. Ben daha önceden yaptım. Hata aldım çünkü. Çıkartıyorum, takıyorum flash belleğinizi. Bir saniye. Flash bellek geldi. Buradan settings, ayarlardan. Buraya hiç karışmayın buradaki şeylere. Flash belleğiniz kaç GB ise mesela 2 GB, 4 GB ya 32 veya 64. Benimki 64 GB olduğundan dolayı ben buraya 65, buraya megabayt olaraktan görüyor. Bunu nasıl hesaplayacaksınız? Hesap makinesinden flash belleğiniz mesela 32 GB, 32 çarpı olarak 1024. Hesapladığımız zaman buradaki değeri şuraya gireceksiniz. Buradan OK diyeceksiniz. Ondan sonra Alt Start butona basmanız yeterli. Şu şekilde ben yaptım, tekrar yapmanız sıkıntı olmayacak. Biraz beklediğiniz zaman şurada flash belleğiniz çıkacaktır. Bir şey yapmamız gerekiyor mu diye bir şey. Hata değil de flash belleğiniz çıkacaktır. Bir saniye. İlk videom olduğundan dolayı biraz sıkıntılı. Girdiğimiz zaman bilgisayara benim flash belleğim göründü şu anda. İsmi de şu şekilde değişik bir şey olacaktır. Videomuz buraya kadar, izlediğiniz için teşekkürler.